Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle kültür ve medeniyetimize yön verenler ikinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Arkadaşlar birinci soruda başta tıp olmak üzere astronomi, felsefe gibi birçok alanda eserler veren İbn Sina, modern tıbbın babası, filozofların prensi olarak bilinmektedir. Küçük yaşta Kur'an-ı Kerim'i ezberlemiş, dil, edebiyat ve fıkıh eğitimi görmüştür. Babasından geometri, aritmetik ve felsefe konusunda ilk bilgilerini aldıktan sonra babasının isteği üzerine Hint aritmetiği eğitimi de almıştır. Astronomi, cebir, trigonometri gibi bilgileri yorumlayan İbn Sina tıp bilimiyle de ilgilenmeye başlamış, tıp alanındaki keşif ve buluşlarıyla dikkat çekmiştir. Bu bilgilerde İbn Sina'nın hangi özelliğine vurgu yapılmıştır? Arkadaşlar burada İbn Sina'nın çok yönlü olduğunu, çok yönlülüğüne dikkat çekilmiştir. Ya da vurgu yapılmıştır arkadaşlar. İkinci soru arkadaşlar, kanın besinleri taşıyan bir sıvı olduğunu, şeker hastalığının varlığını idrardan alınacak numune ile belirlenebileceğini ilk kez dile getiren İbn Sina'dır. Ayrıca kızıl, şarbon ve karaciğere bağlı olan hastalıkları ve hepatiti keşfetmiştir. Hastalıkların kaynağının gözle görünmeyen mikroplardan kaynaklandığını ilk kez ortaya koyan İbn Sina'dır. Tıp literatürüne mikrop kavramını kazandıran, hacamat tedavisini uygulayan, hastaları uyuşturup onları acı çekmeden ameliyatını yapan ilk kişidir. Bu bilgilerde İbn Sina'nın hangi alandaki çalışmalarına söz edilmiştir? Burada arkadaşlar tabii ki sağlık alanındaki çalışmalarından söz edilmiştir. Üçüncü soru, dünya bilim tarihi açısından bugünkü sibernetik ve robot bilimi ile ilgili çalışmalar yapan ilk bilim insanıdır. Kitabında altmışa yakın cihazın kullanım esaslarını ve bu cihazlardan yararlanma olanaklarını çizimlerle göstermiştir. Uygulamaya geçirilemeyen her teknik bilginin doğru ile yanlış arasında kalacağını söyleyen ünlü bilgin bir robot yaparak Artuklu hükümdarına takdim etmiştir. Otomatik olarak çalışan ve kendi kendine bazı hareketler yapan bu robotun dünya tarihinin ilk robotu olduğu tahmin edilmektedir. Hakkında bilgi verilen bu ünlü insanımız kimdir? Arkadaşlar tabii ki bu Cezeri'dir. Dördüncü soru, hem bilim insanı hem de hükümdar olan Uluğ Bey, bilime ve bilim insanlarına büyük önem vermiş, Semerkant'ta bir rasathane inşa ettirmiş ve bu rasathanede önemli çalışmalar yapmıştır.
Yaptığı çalışmalarla güneş takviminin geliştirilmesine yardımcı olmuştur. Ayrıca cebir ve trigonometri üzerine geniş çalışmalar yapmış, açıların sinüs ve tanjant değerlerini gösteren tablolar hazırlamış. Bu tablolardaki değerler günümüzde bile kullanabilecek şekilde doğru hesaplanmıştır. Buna göre Uluğ Bey hangi alanlarda çalışmalar yapmıştır arkadaşlar? Tabi tanjant, sinüs, trigonometri deyince aklımıza gelecek e, matematiktir. Yine rasathane açması, rasathane inşa ettirmesi, bu da arkadaşlar nedir? Astronomidir. beş. Eğitimin önemli bir kısmı Uluğ Bey'in sarayında ve onun yakın çevresinde geçmiştir. Uluğ Bey, Kadızade-i Rumi gibi bilim insanlarından matematik ve astronomi dersleri almıştır. İstanbul'a elçi olarak gelmiş Fatih Sultan Mehmet onu bilgisine hayran kalmış ve onu İstanbul'a davet etmiştir. Astronomi alanında yaptığı çalışmalardan dolayı Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi yani NASA, Ay'daki bir kratere onun adını vermiştir. Hakkında bilgi verilen bilim insanımız kimdir? Bu Ali Kuşçu'dur arkadaşlar. altı. Ortaya koyduğu eserler Türk kültürünün yayılması ve kuşaktan kuşağa aktarılmasında büyük bir rol oynamıştır. Osmanlı mimarisinin en önemli örneklerini temsil eden yapıtları kültürel mirasımızın en önemli eserleri arasındadır. Yetiştirdiği öğrenciler aracılığıyla bilgi ve deneyimini gelecek kuşaklara da aktarmıştır. İmparatorluğun en parlak döneminde yaşamış, Osmanlı mimarisine benzersiz eserler kazandırmıştır. Hakkında bilgi verilen mimari deha kimdir? Tabii ki arkadaşlar Mimar Sinan'dır. Yedinci ve son soru arkadaşlar, kültür ve medeniyetimizin oluşmasında büyük pay sahibi olan bilim insanı, düşünür ve sanatçılarımıza örnekler veriniz demiş. Arkadaşlar bunlara Ahi Evran'ı örnek verebiliriz. Mevlana yine örnek vereceğimiz kişilerden birisidir. Farabi, İbn Sina arkadaşlar. Yine bahsettiğimiz Cezeri, bunun yanında Ali Kuşçu, Uluğ Bey, bunlara örnektir arkadaşlar. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.